Herkese selamlar. Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir bölümü daha geride bıraktık. Sizler peki arkadaşlar Yalı Çapkını dizisinin bu haftaki bölümünü nasıl buldunuz? Ve Yalı Çapkını dizisinde en beğendiğiniz karakteri lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bakalım Yalı Çapkını'nda önümüzdeki haftaki bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Özellikle arkadaşlar Seyran ihanet haberini alacak mı? Önümüzdeki bölümlerde biliyorsunuz arkadaşlar Ferit ve Suna arasında bir yakınlaşma yaşanmıştı ve Ferit Seyran'a bir ihanet de uygulamıştı. Peki bundan sonra Ferit ve Seyran arasında neler yaşanacak? Efsane sahneler zaten bizleri bekliyor olacak. Son sahnede tabii ki de Suna'nın vedası gerçekleşebilir. Suna'ya tabii ki de Abidin'in düzenlediği bir saldırıda Suna, Ferit ve Seyran da yaralandılar. Ben burada büyük bir ihtimalle de Suna'nın vedasını izleyebiliriz arkadaşlar. Bu konu hakkındaki sizler de düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Detaylar geldikçe de zaten sizlerle paylaşıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.